Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Minecraft'tayız. Ee, Craftrise Arena P V P oynayacağım. Evet, P V P yeteneklerimi <laughs> göreceksiniz. <laughs> Ee, öyle. Kanala abone oluyorsunuz. Videolara da like atıyorsunuz. Ee, sonrasında <clears throat> ne diyeyim daha yani. Like atıp abone olun arkadaşlar. Bir de size bir dans yapayım. Oh yeah. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar klasik mod girdim. Bunda altın elma, kılıç, ok, yay veriyorlar. Bir de şey, olta veriyorlar. Şimdi oynayacağız. Sağ kanka önce yazmış. Kral. Adamsın. Tamam kardeş. Olta kullanma diyor. Ben de kullanamıyorum zaten. Orta bende yoktur abisi. Olta bende yok. Kaçma, kaçma, kaçma. Geliyorum, arkandayım. Hani olta yoktu lan yaprağım. Gevşek. Niye yalan atıyorsun? Hani olta yoktu? Adama bak lan. He, hani olta yoktu lan? Hani olta yoktu? Namussuz. Dingil. Dingük. Adama bak ya. Arkadaşlar şu an Skywars girdim. Hadi bakayım. Ee, neler olacak bakalım. Ben direkt abi su kovasını falan alayım. Şöyle ekmeği at abi. Nimet nimet ama şu an gerek yok ekmeğe. Altın elma al abi. Lav kovası, suyu at, lava al. Şimdi hemen e, şuradan göreceksiniz nasıl şey yaptığımı. Yol yapacağım. Hadi abi, hadi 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 hadi. Yol yaptım kral. Oo, adama bak lan. Neyse şuraya duvar yapayım. Ha, yürü git lan. Eşşoğlu eşek. Düş lan. <laughs> Hadi hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi. <laughs> G G. Lan. Heh, tamam. Kolaydı, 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 kolaydı. Kolaydı. Dans yapalım dostum. Evet arkadaşlar, yine ee, Skywars girdim. Skywars P V P. Ee, bu modu seviyorum ya. Bu mod güzel arkadaşlar. Ee, bu arada en sevdiğiniz modu yorumlara yazarsanız sevinirim. O modu oynarım. Sevdiğiniz modu. Mesela yani şey yazarsınız mesela. Klasik yazarsınız. Sonra Build U H C falan. Sumo istersiniz. Sumo olur. Yani ne isterseniz o arkadaşlar. Nerede o abi? Aa, blokları attım. Neyse tamam, sorun yok. Sorun yok, blokları attım. O aynı adam lan galiba, yok. M V I P'ymiş lan bu. Zengin bu oğlum, zengin. Duvar ördü dangalak. Abi senin bekleyeceğim, hadi ya. Hadi hadi abi, hadi abi, hadi abi. Hadi abi, hadi abi. Haç yaptı. Dingile bak. Putperest. Hadi gel gel, ağlama ama. Bunun amacı ne? <laughs> Beta beta beta. <laughs> G G. S abi, S S S S. Çok basitti, çok basitti, çok basitti, çok basitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Arena P V P'ye girdik CraftRise'da. Çok güzel oynadık vallahi, eğlenceliydi. Ee, siz sıkılmayın diye kısa videolar atıyorum. Hepsinde de kazandım. Ee, istediğiniz bir oyun vesaire, oyun modu falan isterseniz onu çekeriz yani. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolara like atın. Serilerin devamının gelmesini istiyorsanız bunları yapmanız gerek. Hepinizi çok seviyorum. Hayatınıza başarılar. Oh yeah.